Bütün süper kahraman modasını çıkaran kişi o. Onun hakkında ne kadar bilgi sahibisiniz? WatchMojo.com Türkiye'ye hoş geldiniz. Bugünkü listemizde Superman hakkındaki en iyi 10 gerçeği sıralayacağız.
I want to know it all, everything. Olsen, I want to see photos of him everywhere. No, I want the photos.
10 numara, her zaman uçamazdı.
Faster than a speeding bullet. More powerful than a locomotive. Able to leap tall buildings at a single bound.
1938 yılında Action Comics 1'de ilk defa okuyucunun karşısına çıkan Superman, kimsenin yapamadıklarını yapıyordu. 200 metre sıçrayıp 20 katlı bir binanın üzerinden zıplayabiliyor olsa da uçamıyordu. İlk defa 1940'lardaki animasyonlu çizgi filmlerle uçmaya başladı. Çünkü bunları çizmek daha kolaydı. DC Comics'teki güç sahipleri sonuçları gördü ve böylece Çelik Adam düzenli olarak bulutlar ve ötesinde dünyayı kurtarmak için uçmaya başladı. 9 numara, Superman'i Darth Vader eğitti.
When I left you, I was but the learner. Now I am the master.
Tamam, gerçekten değil ama beyaz perdede görmek istemeyiz desek de yalan olur.
I'm your father.
Sith Lord'unu fiziksel olarak ekranlarda oynayan David Prowse, beyaz perdede Superman olarak izlediğimiz Christopher Reeve'in fiziksel olarak şekle girmesine yardım etti. Reeve 1978'deki filme seçildiğinde aktörün görünüşü çok güzeldi, ayrıca tavrı da çok iyiydi. Sadece vücudunun karakterinin istediği şekle girmesi gerekiyordu. James Earl Jones'un seslendirdiği Star Wars karakterine vücut veren vücut geliştirmeci Prowse, Reeve'in 14 kilo kas yapması için çalışmasında yardım etti. 8 numara, bazı insanlar Superman lanetine inanıyor.
Here in his home on Benedict Canyon on June 16, 1959, George Reeves died of a gunshot wound.
Bir Superman sinema veya televizyon filminde olmak lanetli mi? Büyük ihtimalle hayır ama azıcık öyle hissettiriyor. 1950'lerin Superman dizisi yıldızı George Reeves'le başladı. Ölümü gizemli bir intihardı. Bazıları cinayet olduğuna inanıyor.
When Larson turned around, he saw Tony Mannix on the bedroom floor, examining two small bullet holes. Why would the site of a suicide have multiple bullet holes?
Daha sonra birçok Superman filminden Christopher Reeve, Marlon Brando ve Richard Pryor hayatını kaybetti. Ayrıca Lois and Clark dizisinde oynayan Perry White da bunlara katıldı. Hatta bebek Christopher Reeve'i oynayan Lee Quigley daha gençken hayatını kaybetmişti. Birazcık korkutucu. 7 numara, Kryptonit'ten farklı şeylere karşı da savunmasız.
Herkes kendi gezegeninden gelen bu parıltılı yeşil taşın Superman'i zayıflattığını, hatta öldürebildiğini bilir. Ama çelik adamın bazı farklı zayıflıkları daha var. Mesela kırmızı güneşin altına koyun onu bakalım. Neredeyse bütün gücünü kaybedecektir. Ayrıca büyü de onu birçok sefer yerden yere vurmuştur. 6 numara, bir çeşit kryptonit heterokriptonluların cinsel tercihlerini etkiliyor.
Exactly what other life is it I'm supposed to have, Lois?
Bu Superman hayranlarının unutmak isteyeceğini düşündüğümüz bir gerçek. 2003'ün akıllarda kalıcı bir hikayesinde alternatif bir evrende Superman yeni bir kriptonite maruz kalıyor. Pembe kryptonit. Sonuçta geçici olarak süper gay stereotipine dönüşüyorlar. Tek bir panelde sınırlanmış olsa da çok fazla etki bıraktı. Pek de pozitif olanlardan değil. Güldürmece olarak yapılsa bile Phew faktörü olayı pozitif olarak utanç verici yapıyor.
Wait a second, we're not allowed to be up here, Lois.
Clark? Snap out of it!
5 numara, Superman'in hayatında isimleri LL olan garip şekilde çok fazla kişi var.
To Lois Lane, still going where no reporter has gone before.
Biraz aliterasyonu iyidir ama Superman'in etrafındaki karakterler bu konuda çok olmuşlar. İsimleri LL olan insanlar tabii ki kalıcı sevgilisi Lois Lane ile başlıyor.
Good timing, Lois. I want you to be the first to know I'm hiring a new guy on the city desk.
Ama bu kategoriye giren birçok kız arkadaşı vardı. Gençlik aşkı Lana Lang, üniversite aşkı Laura Lemaris ve Kryptonlu sevgilisi Lyla Lerrol. En önemlisi ise baş düşmeni Lex Luthor da bu baş harfleri almış durumda. Supergirl'ün orijinal gizli kimliği ise Linda Lee. Lois'in kardeşi Lucy de Metropolis'te bazı bazı takılmıştır.
What are you writing, Miss Lane?
4 numara, Superman ve Batman'in sanatçıları ikili randevuya çıktı.
You're late. What took you? I honestly don't think you'd understand. Lois?
Joe Shuster, Superman'i asıl çizen adamın adıydı ve Jerry Robinson ise Batman'e klasik görüntüsünü veren ilk sanatçılardan biriydi. Birçok yönden bu ikili Superman ve Batman'in babaları. Yani ikilinin genelde kızları birlikte dışarıya çıkarmaları ilginç bir bilgi.
What happened? You tell me. I don't know.
Robinson bunları Superman ve Batman ikili randevuları olarak adlandırıyor.
I'd like to stay and look into it, but I'm expected back in Metropolis. Another key to the city?
3 numara, Clark'ın gizliliği bir gözlükten daha öteye gidiyor.
Lois, there's something I have to tell you. I'm really.
I mean, I was, at first, really nervous about tonight.
Eğer Clark Kent'in Superman'in gözlük giymiş hali olduğunu çözemiyorsa, Lois Lane'den ne çeşit bir muhabir olur ki? Aslında Superman'in çabası sadece gözlük takmaktan çok daha öteye gidiyor. Öncelikle gözlüklerin camları Clark'ın göz rengini değişik gösteriyor. Aynı renk saçları da olsa farklı yerlerden ayrılıyorlar. Gevşek, ferah kıyafet tarzı Clark'ın etkileyici fiziğini saklıyor. Bunun dışında kötü duruşu da var. Ayrıca Clark'ın sesi daha yüksek ve yumuşak. Superman'in erkeksi tonundan mahrum. Son olarak Clark'ın ezik kişiliği kendince bir gizlilik. Yani Lois'e biraz hak verebiliriz.
Look, I'm Clark Kent. No, I'm Superman. Mild-mannered reporter. Superhero.
2 numara Kryptonite, Perry White ve Jimmy Olsen ilk defa Superman'in radyo şovunda ortaya çıktı.
I know I'm going to get wrapped in the mouth for this, but so what?
Superman ilk defa çizgi romanlarda çıkmış olabilir ama çok çabuk multimedya sansasyonu oldu. Karikatürler, film serileri ve radyo programları çizgi roman başlangıcını hemen takip etti.
Jimmy! Mr. Clark! I mean Kent! Mr. Kent! Welcome back! Oh my God!
Hepsi bu fikirlerden beslendi ve çizgi romanda yaratıldı bu karakter. Ama radyo programı Superman mitine kendince katkı sağlamış oldu. Kryptonite sadece Superman'i arada bir ortadan yok etmek ve ses sanatçısı Bud Collier'ın arada bir tatil yapmasını sağlamak için ortaya çıkmış. Tabii ki çizgi romanlar radyonun kriptonitine yaklaşmak konusunda geç kalmadı ve yarının adamına biraz zorluk çıkardı.
Careful!
I'm sorry. Just clumsy, I guess.
Birinci sıradaki tercihimizi göstermeden önce gelin almaya değer diğer gerçeklere bakalım.
What's the S stand for?
It's not an S. On my world, it means hope.
Well, here it's an S.
1 numara, Superman'i yaratanlar bütün haklarını değersiz bir 130 dolara sattılar.
I thought it was a terrific idea, and we went right to work right then and there.
Superman belki her şeyi yapabiliyor olabilir ama o bile yaratıcılarını hayatlarının en büyük hatasını yapmalarına engel olamadı. Yazar Jerry Siegel ve sanatçı Joe Shuster yaratımlarını 130 dolara sattıklarında mutluluktan havaya uçmuştu.
In order to make money in that game, you have to buy for a little and sell for a lot, right?
130 dolar 1938 yılında şimdikinden çok daha iyiydi tabii ki. Ama yine de yıllardır karakterin yaptığı milyarlara kıyasla hiçbir şey ifade etmiyor. Doğruluk ve adaletin zaferi olmayabilir ama bu tam anlamıyla Amerikan işi.
Listemize katılıyor musunuz?
Well, they say confession's good for the soul. I'd listen to this man.
Çelik Adam'la ilgili başka hangi gerçekleri eklemeliydik? Daha ciddi top 10'lar için watchmojo.com Türkiye'yi takip etmeyi unutmayın.
That was a great scoop.
Yes, Chief, thanks to Superman.